Fiyatlamaları konuşmaya gideceğiz. G C M Yatırım'a bağlanacağız. Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır. Hoş geldiniz, kolay gelsin.
Hoş buldum Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi öncelikle içerisi diyelim. Merkezden zorunlu karşılık hamlesinin geldiği bir tablo. Likidite sterilizasyonu kapsamında önemli mi? T L R F'ler kırk yedilerden ellilere gelmiş. Yeniden politika faizinin üzerine çıkmış. Bir de B D D K diyelim. Çünkü orada bankaların acaba kredi verme iştahında, bireysel krediler nezdinde, taşıt kredilerinde, konut kredilerinde bir artış olabilir mi? Kredi faizlerinin yönünü aşağı çekebilecek bir gelişme mi? Orada nasıl bir düzenleme vardı? Neler dersiniz?
Aslında o bölümü biraz daha dengeleyici bir politika olarak yorumlamakta fayda görüyorum. Burada yapılan özellikle hamlelerin başında da işte kredi tarafında bireysel bölümde e, mevcut şu andaki olumsuzluklarda bireysel tarafta ihtiyacı olanları karşılayabilmek adına, e, diğer taraftan da özellikle T L tarafındaki e, güçlü seyri koruyabilmek adına mevduatı da güçlendirici bir hamle. Yani bunu iki aşamada dengeleyici bir politika olarak okumakta fayda var. E, tabii ki burada e, mevcut ekonominin gelmiş olduğu nokta ve hane halkı tarafında ekonominin e, olumsuz etkisini çok net bir şekilde görebildiğimiz için orada kredi ayağı bir miktar daha o bölümü e, tampon görevi görebilir. E, ama tabii ki şu anda yine enflasyonla mücadele konusunda özellikle T L tarafındaki o güçlü ya da bekle, e, isteğin e, devam edeceği bir ortamda da işin mevduat tarafını güçlendiriyor olması bu dengeleyici görüntünün e, desteklendiğini görmemize olanak tanımaktadır.
Özellikle majör merkez bankalarının da faiz kararlarını aldığımız hafta geride kaldı. Bir de Çin diyelim. Bugün Çin'den gelen yeni teşvik paketi aslında son zamanların en fazla genişleyici adımlarının geldiği bir ortam. Emlak piyasasından likidite enjeksiyonuna, ikinci el konut alımlarından aslında repo faizlerindeki aşağı yönlü hareketliliklere kadar birçok adım. Acaba Çin Merkez Bankası'ndan gelen bu adım risk iştahını destekleyebilecek bir gelişme mi? Petrol fiyatları üzerinde etkili olabilir mi? Nasıl değerlendirmek lazım bu deflasyonist ortamla boğuşan Çin Merkez Bankası'nın gevşeme politikasını?
Tabii Çin tarafı birazcık daha farklı bir tempoda ilerliyor. Orada mortgage piyasasını desteklemek için e, çeşitli adımlar atılmıştı. Atılmaya da devam ediyor. Özellikle tabii kredi faiz oranlarında gelecek dönemde de yapılacak olası değişimlere de bakmak lazım. Bir taraftan da hem mortgage piyasası hem de hisse piyasasında tarafında da bu destekler sürüyor.
E, tabii Çin özellikle dünyanın en önemli ekonomilerin içerisinde yer almakta. O bölümdeki büyüme temposu ister istemez e, petrol tarafındaki hareketleri e, görebilmemiz açısından da önemli. Ama tabii iki bin yirmi beş yılı perspektifinde yine o klişe yüzde beş eşik bölgesinin üzerinde çok daha iyimser bir beklenti olamadığı için özellikle o bölümde petrol tarafında yeni iyimserlik e, taşınamıyor. Petrolün kendi özeline baktığımız zaman da özellikle Brent petrol cephesinde e, kabaca altmış dokuz elli yetmiş dolar bölgesi çok önemliydi. Orası e, daha önce yüz otuz dolarlara doğru reaksiyon verilen e, negatif trendin sonlandığı çok kritik bir bölgeydi. iki yüz otuz üç aylık ortalamaydı. Biz Brent petrolde bu bölgeyi test edildiğini ancak bu bölgenin altında bir reaksiyon göremediğini inceleyebilmekteyiz. Şu an için halihazırda yirmi dört Eylül tarihindeyiz. Özellikle Eylül ayı kapanış rakamının psikolojik yetmiş bölgesi üzerindeki reaksiyonu sürdürmesi e, petrol cephesinde yeni bir iyimserliği oluşturabilir ama burada şunu vurgulamakta fayda var. Yani yukarıda seksen beş dolar, aşağıda yetmiş dolar. Hani bu bandın dışında çok ekstrem reaksiyonlar verilebilmesi için e, yeni haber akışlarına ihtiyacımız var. Aksi takdirde hani seksen doları referans alarak bu bölgenin çevresinde hareketler izleyebiliriz Brent petrol tarafında. Ama şu an için benim gördüğüm e, özellikle e, yetmiş dört dolar civarlarında seyir sürüyor. Kısa vadeli olarak belki de yetmiş altı dolarları takip edebiliriz. O bölge aşılırsa iyimserlik bir miktar daha devam edebilir.
Borsa İstanbul ve fiyatlamalar diyelim. Geçtiğimiz haftaya baktığımızda ana endeks haftalık yüzde ikiden fazla primlerini karşımıza çıkarırken bankalarda yüzde beşe yakın yükselişler, gayrimenkul yatırım ortaklıklarına baktığımızda orada yükselişler yüzde yedinin üzerindeydi ama bu haftadan Borsa İstanbul'dan neler beklemek lazım? Biraz onu konuşalım. Yine bankaların önden gittiği bir tablo. Acaba bankalar e, yükselişi destekleyen e, majör sektör olarak karşımızda olacak mı yine?
Evet, olacak çünkü gelecek dönemdeki fiyatlama alanını etkileyebilecek hikayelere baktığımız zaman da bankanın burada rol modeli olduğunu söyleyebiliriz. Bilindiği üzere geç, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın özellikle faiz kararı ardından o günkü fiyatlama reaksiyonlarını dikkate aldığımız zaman işte banka ve gayrimenkul gerçekten dikkat çekiyordu. Tabii T C M B'den bir gün önce Fed'in de elli baz puanlık faiz indirimi yaptığını unutmayalım. Şimdi zaman ilerledikçe ister istemez Merkez Bankası'na ilişkin beklentiler daha da şekilleniyor. Hal böyle olunca da özellikle bu, burada bir politik değişim sergilenirse hangi sektörler daha iyi bir performans oluşturabilir hususunda fiyatlama dinamikleri oluşturuluyor. Tabii biz burada özellikle ben iki tane tarih verebilirim.
E, bir tanesi on dokuz Temmuz, Moody's'in iki not artışı gerçekleştirdiği tarih, bir de beş Ağustos ki küresel türbülans diyebileceğimiz kara pazartesi. Şimdi biz on dokuz Temmuz'dan bu yana baktığımız zaman e, bist yüz endeksinin ve yirmi dokuz sektörün hala şu anki fiyatla kıyasla negatif tarafta kaldığını görebilmekteyiz. Orada ayrışan inşaat ve madencilik oldu. beş Ağustos'tan bu yana baktığımız zaman bu sefer şu anki fiyatla kıyasladığımız zaman bist yüz endeksinin pozitif bölgeye geçtiğini izleyebilmekteyiz. otuz bir sektör içerisinde de kabaca on iki on üç tane sektörün iyimser bir reaksiyon verdiğini, yani on dokuz Temmuz'da kıyasladığımız zaman göreceli daha iyi bir görüntüye ulaştığını izleyebilmekteyiz. dört ana sektör içerisinde özellikle bankanın bu süreçte de iyimser tarafta kaldığını görebilmekteyiz. Bu açıdan bankanın şu anki konjonktürde özellikle yüz günlük ortalama benim burada gördüğüm on üç bin altı yüz elli bu bölgenin üzerinde iyimserliğini sürdürdüğünü ve mevcut politik değişimle birlikte, gelecek dönemki olası değişimle birlikte buradan da yabancı bakış açısındaki olası iyimserliği de psikolojik olarak dikkate aldığımız zaman o bölümün endeks tarafında destekleyici olabileceğini söyleyebiliriz. Ama bu e, endeksin arzu edilen hedeflere gidebilmesi için tek başına yeterli mi? Bence yeterli değil. Diğer sektörlerin de burada destek vermesi gerekiyor. İlaveten bist yüz endeksinin de işte elli beş günlük ortalama on bin yirmi beşlerden geçiyor ama ana direnç bölgesi on bin iki yüzün üzerinde kalıcılaşmaya ihtiyacı var ki o dokuz bin dört yüzlerden iki yüz günlük ortalamalardan dönüş artık teyit kazanabilsin. O yüzden de şu anki iyimserlik güzel ama tek başına yeterli değildir. Biraz daha desteğe ihtiyacımız vardır.
Özellikle sektörel tarafı biraz okumaya çalışalım. Yani bankaların aslında bu süreçteki performansını aktarmaya çalıştık ama gayrimenkul yatırım ortaklıkları da geçtiğimiz hafta aslında ön plandaydı dedik. Bu güne bakıldığında, bu haftaya bakıldığında genele yayılan bir pozitif seyir. Dün her ne kadar sanayi ve ulaştırma endeksi baskılayan tarafta olsa da ki daha geriden kalan bir sanayi endeksi. Ama bundan sonra sektörel tarafta yine selektif bir tablo karşımızda olacak mı? Eğer olacaksa hangi sektörler ana endeksin üzerinde performans sağlayabilir?
Şimdi tabii sektörel bazda konuşurken işin finansal tarafı da önem arz ediyor. Şimdi biz ikinci çeyrekte beklentiyi sağlayamayan bir konjonktür gördük. Üçüncü çeyrekte de muhtemelen orada bir olumsuz seyrinde e, gündemimizi meşgul edeceğini söyleyebiliriz. Ki zaten fiyatlama reaksiyonlarında o arzu edilen e, istekliliğin olmamasının arka planındaki sebeplerden, ana sebeplerden birisi olduğunu da söylemekte fayda var.
Şimdi bu düşünceden yola çıktığımız zaman aslında bize e, gelecek dönem hikaye yaratabilecek konulara yönelik sektörlere daha fazla fokuslanmamız gerekiyor. Yani burada e, yatırımcılar bazen atlayabiliyor işin yatırımcı psikolojisi tarafına ama şunu vurgulamakta fayda var. Yani Merkez Bankamızın faiz indirdiği zaman sektörel bazda iyileşmeler görülmeyecek. Merkez Bankamızın böyle bir hamle yapabilme senaryosunu biz önceden işin fiyatlama kısmına dahil edeceğiz. Ve gerçekleştiği zaman da realizasyonlar görülme olasılıklarını konuşacağız. O yüzden de hem yerelde hem de küresel tarafta yaşanılacak o değişimler ki Amerikan Merkez Bankası bile elli baz puanlık bir indirimle start verdi dört yıl aradan sonra. Şimdi bu değişimlere ayak uydurabilecek ve hikayesiyle burada fark yaratabilecek sektörlere bakmakta fayda var. Tabii ki burada geride kalmışlık ya da popülerlikle ayrıca takip edebilir. Mesela iletişim sektörü yılbaşından bu yana çok iyi performans sergiledi. E, bu hafta da iyi performans sergileyen sektörler arasında yerini alıyor. Yani hem popüler olsa da mevcut hikayesine devam edebilen hem de geride kalmış ama gelecek hikayelere adapte olabilecek hızlı bir şekilde hem yerelde hem küreselde sektörlere bakmakta fayda var. İşte bu yüzden mesela gayrimenkul neredeyse Temmuz ayından bu yana hani fokuslanılan bir sektör olmaya çalıştı. Banka hem e, kendi iş dinamiklerimizde hem de gelecek dönemki olası bir yabancı isteğiyle birlikte dikkat edilebilecek sektörler haline gelebildi. Mesela gıda, içecek burada bir miktar e, aşağı yönlü reaksiyonlar oluşturdu. Yani bu tarz ayrışmalar olabiliyor ama yine gelecek döneme baktığımız zaman da işte biraz önce de vurguladığım gibi hem yerelde hem de küresel taraftaki politik e, değişikliklere hızlı bir şekilde adapte olabilecek sektörler üzerinden e, gitmenin ben e, önem arz ettiğini söyleyebilirim.
Şimdi e, özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, işte Çin Merkez Bankası, geçtiğimiz hafta Fed ve aslında İngiltere birçok Merkez Bankası'nın faiz kararını aldığımız tablodan bahsettik. Bir de fiyatlamalar dedik ama küreseldeki risk iştahına dair de son tabloya biraz bakalım. Çin'e baktığımızda teşviklerle birlikte Asya'ya yayılan bir yükseliş ama Amerika'ya baktığımızda yine elli baz puanlık bir indirim daha gelir beklentisi ve dot plotlarda bunu paylaşmıştı. Piyasa zaten daha önden gidiyor ve yetmiş beş baz puanı fiyatlıyor. Risk iştahının yine yüksek kalacağı bir dönem mi karşımıza? Amerikan borsaları nezdinde yükseliş hareketlerinin devam edeceği, tahvil faizlerinin geri çekebilir, geri çekildiği ortamı yine karşımıza çıkabileceği bir seyir mi var şu anda?
Şimdi tabii Fed'in elli baz puanlık e, faiz kararı genel anlamda biraz zaten piyasaların ayrıştığı bir noktaydı ki ben de yirmi beş baz puan yapılabileceğini düşünen taraftaydım ve Kasım Aralık'ta da yirmi beşer devam edip süreci tamamlayabilme düşüncesi e, içerisindeydim. Nitekim istihdam piyasasındaki değişimler burada Fed'in e, biraz daha agresif bir adımla sürece başlamasına olanak tanıdı. Nitekim enflasyonla alakalı önemli bir e, görüntünün artık geride kaldığını, yani artık sorunların enflasyon nezdinde çözüldüğünü görebilmekteyiz. Orada barınma tarafı biraz daha katı kalmasına karşın normalleşmeyle birlikte artık enflasyondaki aşağı yönlü reaksiyonları izliyor olacağız. İşte bu yüzden de istihdam tarafındaki değişim ister istemez Fed'in bu görüntüyü de dikkate almasına olanak tanıdı. Şimdi baktığımız zaman teorik anlamda işte dot plot'ta yirmi beşer baz puan iki toplantı kaldı. Kasım Aralık'ta bunları yapabilme senaryosu var ama piyasa yine hala aynı şekilde işte bir toplantıda en azından elli baz puan yapılabilir vurgusunu e, fiyatlama alanı içerisine e, sokmaya çalışıyor. Bu bazen Kasım oluyor, bazen Aralık oluyor. Yani o bu oynaklık e, swap piyasasında ve vadeli piyasalarda çok net anlık görülebiliyor. Bu açıdan da şimdi Amerikan Merkez Bankası'nın bundan sonraki ilk toplantısının Kasım ayında olduğu düşünüldüğü zaman Kasım ayına kadar gelecek göstergelere bakmak lazım. İşte bu hafta final büyüme rakamı var. İlaveten Fed'in enflasyon göstergesi P C E verisi var. Dün işte öncü P M I rakamlarına ulaşmış olduk. Yani bundan sonra bankanın kararını etkileyebilecek her ekonomik gösterge yine buradaki e, trader fiyatlamaları üzerinde etkili olacaktır. Anlık olarak e, endekslerde, paritelerde, emtialarda bu etkiyi görüyor olacağız. Amerikan borsa endeksine baktığımız zaman ben iyimser bir tablo içerisindeyim ve e, fiyatlama reaksiyonu da bu ölçüde devam ediyor. Şu anda beş bin sekiz yüzde çok az kaldı S and P beş yüz vadeli tarafa baktığımız zaman. Orada zaten beş bin altı yüz ellilerin üzerinde yer alması, bir önceki beş bin yedi yüz yirmi bir zirvesinin üzerinde günü kapatması aslında endeks tarafındaki iyimserliği destekliyor. Orada büyük kurumların özellikle beş bin altı yüz elli civarlarındaki yıl sonu ya da on iki aylık beklentileri çok fazla revize etmemişti. Ama yeni dönemde bu revizyonların da olması S and P beş yüz tarafında altı binlerin daha rahat konuşabilme senaryosunu ön plana çıkartıyor. Burada benim teknik anlamda gördüğüm biraz daha e, kısa orta olarak vurgulayacağımız senaryoda beş bin altı yüz ellinin üzerinde kaldığı müddetçe beş bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz bölgesine kadar S and P'de bir hareket alanı oluşabilme ihtimali var. Bu da geri çekilmelerde çok keskin haber akışları olmadığı müddetçe Amerika tarafındaki iyimser endeks beklentilerini desteklemektedir diyebiliriz. En azından benchmark S and P beş yüz için bu yorumu yapabilirim.
Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınızı paylaştığınız için. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür efendim. Hem içeriği hem dışarıyı fiyatlamaları, Borsa İstanbul tarafındaki hareketliliği, bankalar öncülüğündeki yükselişi konuştuk. Şimdi yatırım fonlarını konuşacağız. Bireysel yatırımdan ziyade profesyonel yatırım yapmanın önemi arttı mı? Hisse senedi almak mı ya da hisse senedi yatırım fonu almak mı? Yani bireysel yatırımdan ziyade profesyonel uzmanların yönettiği yatırım fonlarına mı yönelmek e, bu dönemde daha da önemli hale geldi? Ve hisse senedi fonu seçerken nelere dikkat edeceğiz? Nasıl alacağız?